Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sülasinin mezidi olan südasi fiillere geldik. Biz sülasi mezitleri üç kısma ayırmıştık. Birinci kısma üç harf üzerine bir harf ziyadeleşip dört harfli olanlar, yani rubai fiiller. Onları bitirdik. İkinci kısımda ise üç harf üzerine iki harf ilave edilip beş harfli olan, yani humasi fiiller, onları da bitirdik. Şimdi ise üç harf üzerine üç harf daha ilave edilip toplamda altı harfli olan südasi fiillere geldik. Sülasi fiillere üç harf ilave edilen fiiller, işte yani bu südasi fiiller şunlardır. İstif'al babı, if'ilal babı, if'ial babı, bir de if'ivval babı. İstif'al babı mesela istahrace, yestahricu istihracen gibi. İf'ial babı e, if'av'ale yani i'şevşebe, i'şevşibu, i'şişaben gibi. İf'ial babı ise e, <clears throat> bu if'i e, if'i e, pardon if'ilal babı şey gibi. İhmarra, yahmarru, ihmiraren. Abu if'ial babı i'şevşebe, ya'şevşibu, i'şişaben. Ondan sonra if'ival babı ise iclevveze, yeclevvizu, iclivvazen gibi. İşte südasi fiillerimiz bunlardır. <coughs> Birinci bab e, istifal babıdır. Onun yapılışından bahsedeceğiz. Özelliklerinden bahsedeceğiz ve çekimini yapacağız inşallah. İstifal babının yapılışı. Şöyle gösterelim. bir, iki, üç. üç harfli olan fiilimizin başına kesralı bir hemze getiriyoruz. Hemze-i vasıl. İkinci sırada sakin bir sin harfini ziyadeleştiriyoruz. Üçüncü sırada da fethalı bir tane T harfini getiriyoruz. Bu şekilde istifal babını oluşturmuş oluyoruz. Mesela istef'ale.
Sülasi fiilin, yani üç harfli olan fiilin başına kesralı elif, yani hemze, hemze-i vasıl getirilir. İ. Sonra sakin sin harfi is ve fethalı ta getirmekle yapılır. İstef'ale. Örnek verecek olursak mesela ezine fiili üç harfli bir fiildir. Sülasi bir fiildir. İzin verdi anlamına geliyor. Bunu istif'al babına dönüştürdüğümüzde istezene olmuş oluyor ve müsaade istediği anlamına geliyor. İzin istedi, müsaade istediği anlamına geliyor. Bir başka örnek verecek olursak mesela hasune fiili üç harfli bir fiildir. Sülasi mücerred. Güzel oldu anlamında. Bunu istif'al babına dönüştürdüğümüzde istehsene olmuş oluyor ve güzel buldu anlamına geliyor. Evet, istif'al babının yapılışını anlattık. Şimdi ise istif'al babıyla alakalı özelliklerden bahsedeceğiz. İstif'al babının özelliklerinden birincisi talep, yani istek bildirir. Örneğin istağfara istif'al babından bir fiildir. Af diledi anlamına geliyor. İstek bildiriyor, talep bildiriyor. İsterhame mesela merhamet diledi. İsterhame istif'al babından bir fiildir ve talep ifade ediyor. Merhamet diledi anlamına geliyor. İstezene bu da istif'al babına örnek bir fiildir. Müsaade istedi anlamına geliyor. Ve bu üç fiil de talep, yani istek bildiren fiillere örnektirler. İstif'al babına ait özelliklerden ikincisi ise bulmak ve telakki etmek, saymak anlamına geliyor. Aslında zaten bulmak, telakki etmek aynı manadır. Burada şöyle yapması gerekiyor. Bulmak, bu v'yi kaldırıp bu telakki etmek, bunu parantez içine alıp bulmak, parantez içine yani telakki etmek ve saymak. Bu saymak kelimesini parantezden çıkarması gerekiyor. Çünkü bulmakla telakki etmek aynı anlamı ifade ediyor ama saymak ayrı bir e, anlam. O yüzden bulmak, parantez içinde telakki etmek ve saymak. Bu saymağı parantezden çıkarıyoruz.
<clears throat> anlamlarına geliyor. Mesela örnek verecek olursak istakbahe istifal babından bir fiile örnektir. Çirkin buldu anlamına geliyor. Bakın bulmak, telakki etmek anlamına geldi. İstahaffe, bu da istifal babına örnek bir fiildir. Hafif buldu anlamına geliyor. Burada da bak bulmak, telakki etmek anlamında kullanılmış. İstihallem, bu da istifal babına örnek fiillerdendir. Ve helal saydı. Bakın saymak anlamına gelmiştir. Helal saydı anlamına geliyor. O yüzden buradaki düzeltmeyi şöyle yapıyoruz. Bulmak parantez içerisinde kalın harf olmadan böyle normal bu şekilde bu diğerleri gibi parantez içerisinde telakki etmek ve abu saymağı parantezden çıkarıp kalın, siyah kalın harfle yazılsa daha e, güzel olur. Evet, istifal babıyla alakalı özelliklerden bir diğeri de değişikliğe uğramayı ifade eder. Değişikliğe uğramayı ifade eder. Mesela istahcarat tinu, <clears throat> tin çamur demektir. İstahcara yani taşlaştı anlamında. İşte burada çamur değişikliğe uğradı ve taşlaştı. Çamur taşlaştı anlamına geliyor. Burada mesela et-tinu parantezine almaya da gerek yok. Burada çamur da parantezine almaya gerek yok. O parantezleri kaldırıyoruz. İstahcarat tinu, çamur taşlaştı anlamına geliyor. Burada değişikliğe uğramayı ifade etmiş. Çamurun değişikliğe uğrayıp taşlaştığını ifade ediyor. İstifal babıyla alakalı diğer özellikler ise if'al babındaki bazı fiillerin mutavaatını yapar. Yani if'al babının e, diyelim ki müteaddi fiildir. İstifal babına dönüştüğü zaman mutavat oluyor, yani lazimi fiile dönüşmüş oluyor. Mesela evhaşe if'al babına örnek bir fiildir. Kederlendirdi anlamında. Bunu istifal babına dönüştürdüğümüzde istevhaşe oluyor, kederlendi. Bu istifal babı if'al babının mutavasını ifade etmiş oldu. Bir diğeri de sülasi fiili müteaddi yapar. Yani sülasi fiil, üç harfli olan bir fiil Lazimi bir fiil iken istifal babına dönüştüğünde müteaddi bir fiil olmuş oluyor. Yani geçişli bir fiil olmuş oluyor. Mesela harace fiili sülasi bir fiildir. Çıktı anlamını ifade ediyor. Bu lazimi bir fiildir. Yani geçişsiz bir fiil. Bunu istifal babına dönüştürdüğümüzde istahrace olmuş oluyor ve müteaddi oluyor. Yani geçişli fiil oluyor. Çıkardı anlamına geliyor. İstifal babıyla alakalı özelliklerden bir diğeri de sülasi ile aynı anlama gelir. İstifal babı sülasi ile, yani üç harfli fiille aynı anlama gelir. Mesela karra fiili sülasi bir fiildir. Yerleşti, ikamet etti anlamına geliyor. İstakarra, onu istifal babına dönüştürdüğümüzde istakarra oluyor. İstakarra da aynı anlamı ifade ediyor. O da yerleşti, ikamet etti anlamına geliyor. <clears throat> İstifal babıyla ilgili özelliklerden bir diğeri de tekellüf, yani zorla olmak veya külfetli, zorla olan işlerde e, kullanılmak anlamını ifade ediyor. Tekellüfün anlamı işte bu parantez söylediği şey tekellüfün anlamıdır. Yani tekellüf demek zorla olmak veya da külfetli olan işlerde kullanmak, yani zorla olan işlerde kullanmak anlamını ifade ediyor. Mesela istecrae, istifal babından bir fiile örnektir. Yiğitlendi, yani yiğitlik iddia etti. Zorla yiğit olmaya çalıştı. İşte e, külfetli e, bir işe kalkıştı anlamında. Zorla olan bir işe kalkıştı. Yiğitli, yiğitlik iddia etti <clears throat> anlamını ifade ediyor. Şimdi ise istifal babının yapılışını ve özelliklerini anlattıktan sonra istifal babının çekiminden mazi, muzari, ismi fail, ismi mef'ul, emir ve mastar çekiminden bahsedeceğiz. Her birinin hem veznin binay malum ve binay meçhulu hem de mevzunun binay malum ve binay meçhulunu ele alacağız. Mazi istifal babının mazi vezninin binay malumu istefala gelir. İstifal babının mazi veznin binay meçhulu ustuf ile gelir.
İstif'al babının mazi mevzunun binay malumu istahrace, mevzunun binay meçhulu ustuhrice gelir. İstif'al babının muzarisine gelince muzarisinin veznin binay malumu yestef'ilu, veznin binay mechulu yüstef'alu olarak gelir. Mevzunun binay malumu yestahricu, mevzunun binay mechulu yüstahracu olarak gelir. İstif'al babının ismu failinin vezni müstef'ilundur, mevzunu ise müstahricundur. İstif'al babının ismi mef'ul vezni müstef'alundur, ismi mef'ul mevzunu ise müstahracun olarak geliyor. Emri hadiri ise istif'al babının emri hadir vezni istef'il olarak geliyor. Mevzun e, emri hadir ise istahric olarak geliyor. İstif'al babının e, mastar vezni istif'alundur. Mevzun vezni ise pardon mevzun, mevzunu ise istihracun şeklinde geliyor. Evet, şimdi ise zamanlara göre çekiminden bahsedeceğiz. Zamanlara göre çekimleri. Hani öncelerde hani hep zamanları diyordu ya, düzeltiyorduk. I'yı A yapıyorduk. Bakın burada doğru yazmış. Zamanlara göre çekimleri. Yani bu istifal babının mazi çekimini yapacağız. Muzari çekimini yapacağız. Bir de emri hadır çekimini yapacağız. Mastar mesela el istiğfarudur. Af dilemek anlamına geliyor. İşte bu e, mazisinin çekimi ise şöyle oluyor. İstağfara, istağfara, istağfaru, istağfarat, istağfarate, istağfarna, istağfarte, istağfartume, istağfartum, istağfarti, istağfartume, istağfartunne, istağfartu, istağfarna, istağfarna şeklinde çekimi yapılıyor. Anlamını belirtecek olursak, istağfara af diledi. İstağfara af dilediler. İstağfaru af dilediler. İstağfarat af diledi. İstağfarate af dilediler. İstağfarna af dilediler. İstağfarte af diledin. İstağfartume af dilediniz. İstağfartum af dilediniz. İstağfarti af diledin. İstağfartume af dilediniz. İstağfartunne af dilediniz. İstağfartu af diledim. İstağfarna af diledik anlamına geliyor.
İstifal babının muzari fiilinin çekimini yapalım bu sefer. Yestağfiru, yestağfirani, <clears throat> evet. Yestağfirune, testağfiru, testağfirani, yestağfirne, testağfiru, testağfirani, testağfirune, testağfirine, testağfirani, testağfirne, estağfiru, nestağfiru, nestağfiru şeklinde çekimi yapılıyor. Anlamını belirtecek olursak, yestağfiru af diler, yestağfirani af dilerler, yestağfirune af dilerler, testağfiru af diler, testağfirani af dilerler, yestağfirne af dilerler, testağfiru af dilersin, testağfirani af dilersiniz, testağfirune af dilersiniz, testağfirine af dilersin, testağfirani af dilersiniz, testağfirne af dilersiniz. Estağfiru af dilerim, nestağfiru af dileriz anlamına geliyor. İstifal babının şimdi ise emri hadır e, çekimini yapacağız. E, El müfredu tesir bu doğru. El müzekkeru el müzekkeru demiş. Bunu düzeltiyoruz. Bu el müzekkeru bu. Bunu silin, el müzekkeru değil. Bu el müennesu. Bunun hem müzekker çekimi var hem de müennes çekimi var. Bu el müennesu şeklinde düzeltiyoruz burayı. Çekimini yapalım. İstağfir, istağfira, istağfiru. Bunlar müzekker çekimiydi. Müfret müzekker, tesniye müzekker, cem müzekker. İstağfiri, istağfira, istağfirne. Bunlar da müennes çekimleri. Müfret müennes, tesniye müennes, cem müennes olarak bunlar da çekimleri yapılmış. O yüzden burası el müzekkeru, burası da el müennesu. Burayı düzeltiyoruz. El müennesu yapıyoruz. Anlamını belirtecek olursak istağfir, af dile. İstağfira, af dileyin. İstağfiru, af dileyin. İstağfiri, af dile. İstağfira, af dileyin. İstağfirne, af dileyin anlamına geliyor. Evet, böylelikle e, bu istifal babıyla ilgili konu bitirmiş olduk ve if'ilal babına geldik. Şöyle sesi açayım. Sorusu olan varsa evet sorunuzu sorabilirsiniz.